Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Sedat'cığım?
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Murder Mystery 2 çekiyoruz. Çok güzel ve çok güzel bir oyun olacak. Lütfen like atmayı
Ve abone olmayı unutmayın.
abone olun lütfen. Çok güzel arkadaşlar. Ve arkadaşlar birkaç gündür yoktuk çünkü tatildeydik, geldik.
Evet.
Ve şimdi yeniden sizlere videolarımızın devamı her akşam gelecek.
Evet. Geliyor. Sedat'cığım, Sedat'cığım farkında mısın?
Haydi bakalım.
Murder'ın sesi geldi. Başladı mı öyle?
Evet, oyun başladı arkadaşlar ama oyun şu an hala... Bu kız kim? Oyun başladı ama şu an bize kimse bir şey yapamadı. Buralarda bir yerlerde mi? Umut başka yere gitti. Ben de başka yerdeyim.
Burada bir...
Gittin mi?
Yok, gitmedim. Kaçıyorum. Sen gittin mi Sedat'cığım?
Yok Umut'cum hala. Arkadaşlar.
Sedat'cığım ben GG yazımı çıkarttım, yürüyorum sokaklarda, baksana.
Allah.
Gideceksin.
Yok ya.
Aha ikimiz. Oo Sedat Bey. Sedat Bey. Sedat Bey. Yakıştı mı bu size?
Arkadaşlar heyecandan iPad'imi kapattım.
Sedat Bey. Yakıştı mı bu size?
<coughs>
Sedat Bey yakıştı mı?
Ve arkadaşlar.
Sedat'cığım kaç kişi kalmış baksana.
Yine geldim ben şeye.
Bir kız var.
2, 3. 3 kişisiniz.
Çocuğu vardım Sedat'cığım.
Aldın mı?
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi oyun şimdi güzelleşecek.
Sen Murder'ın yerini tarif et.
Umut'cum. Murder burada.
Tamam.
Evet arkadaşlar iki tane iPad'de oynuyoruz. Umut kendi iPad'inden, ben de kendi iPad'imden. <clears throat> Şu an ben Umut'a yardım ediyorum. Murder nerede diye.
Murder, murder, murder neredesin? Neredesin?
Kusura bakmayın, ara sıra öksürüyoruz. Yine hastalık her yerde var. Bu işte. Süpersin. Harikasın Umut.
Herkes gitti ama kızla beraber kaldım.
Umut gitmez arkadaşlar. Umut senin o aldığın kıyafet bayağı bir pahalı bir şeye benziyor.
Evet, 1600 Robux.
Aa, çok güzelmiş. Evet arkadaşlar. Harika bir oyun oynadık Umut'cum. Çok iyi gidiyorsun vallahi ya.
Serçem, bu konuda benim gibi pro baksana, benle iki kişi kaldı.
Heh. Aa, evet evet evet. Harikayız. Bakalım şimdi ne olacak arkadaşlar. Bu oyuna ikimiz de Innocent başladık. Innocent. Ondan sonra Umut Şerif'in tabancayı aldı ve Umut olayı bitirdi.
Tabancasını aldım. Selçuk bir şey söyleyeceğim. Ama şefim. Selçuk bir şey söyleyeceğim.
Aa Şerif. Heh.
<coughs> İlk baştan ateş edememişti. Ben korktum herhalde gideceğim demiştim.
Merhaba Murder. Az önceki günde Murder'dın.
Havana atma yine merdiven alıp seni götürebilir.
Aha, doğru söylüyorsun ha. Evet, yine oyunumuz başladı.
Sokağa çıkarsın yine ilk.
Aman aman çıkmayayım sokağa ilk ya.
Çık çık.
Çıkmayayım ya. Aa, bu da sanki ya.
Çık. Ben geliyorum.
Umut ben değilim haberin olsun.
Tamam. Kaydım. Bir bip sesi geldi. Çocuk mu? Bir kişi knockout. Sen misin?
Yok vallahi ben değilim.
Hayır, bu çocuk var bir tane.
Ama sen tabancanı gösterme daha. Ah!
Tahmin ediyordum o çocuğun olduğunu. Ya bu çocuk ağır bir çocuk.
Şu.
Gördüm gördüm. Bu ağır bir şey ya. Nasıl ilkten alamadım ben bunu? Sen şimdi biliyor musun? Bu kolay ya benim için.
Öyle mi?
Baksana daha duvara bıçak atıyor. Bak. Bak geldi geldi.
Vallahi kolay diyorsun ama.
Yok ya Sedat Bey. Ben yaparım ya.
O da benim gibi noob galiba.
Bence de. Baksana yavaş zaten.
Niye yavaş gidiyor ki? Kızım git oradan çocuk.
İşte. İşte onun zamanı. Gel bakayım. Gelsene. Ama saklanarak. Saklanarak. Saç mı? Oo! İyi misin çocuk? Yok ya ama.
Aa.
O dur bir gelsin. Ya nasıl ya? Bir saattir uğraşıyorum ya.
Ve victory.
Selçuk bir şey söyle. Selçuk ağır mı dedik ama bir saattir uğraşıyorum ya.
Umut harikasın ya. Süper oynadın. Harikasın ya. İki oyun üst üste kazandım biliyor musun?
Ağır mı dedik ama.
Umut süpersin be. Harikasın ya. Evet arkadaşlar, ben bildiğiniz ben. Hiç değişmiyorum. Hep böyle noob olarak takılıyorum buralarda. Ay Umut ya, harikasın ya. Süper. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü oyunumuza başlayacağız. Bakalım üçüncü oyunda ben bir şey olabilecek mi?
İnşallah.
Wait.
Wait yazmış.
Wait.
Hadi be. Aha, ben şerif oldum.
Şerif.
Evet, ben şerif oldum. Şimdi şeyi, iPad'imi Umut'a verdim arkadaşlar.
Uy, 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 uy.
Umut. Şimdi Umut karakteri şu an
Sen de Sedat'cığım.
ben oynuyorum yani Umut karakterini şu an.
Serçim ilk sen gidersin, hiç şaşırmam. <laughs>
Yok artık. Neredesin? Dur dur. Nerede olduğunu
Yukarıdayım, yukarıda.
Neyse. Arkadaşlar.
Serçim daha 25 saniye oldu, kız gitti.
Evet ya. Aslında şerif bendim ama Umut oynadı benim için. Umut'cum süper. Kaçta kaç oldu bu ya? 3'te 3 mü?
3'te 3.
3'te 3 oldu arkadaşlar.
Serçim bir şey soracağım.
Heh.
Hatta o kızı ben görmüştüm. Birisi knockout etti. Hem de nasıl knockout ettim söyleyeyim mi?
Heh.
Çapraz.
Hadi ya.
Evet.
Valla Umut, ben sana söylüyorum bak, bu oyunları gayet güzel oynuyorsun yani.
Evet, oynuyorum.
Onu yani söyleyebilirim yani.
Neredesin? Neredesin kız? Aa, yazık oldu kıza. Çok üzüldüm Sedat'cığım. Sedat'cığım.
Umut ya, ne oluyor ya arkadaşlar?
Sedat'cığım.
Umut, Umut, Umut uçuyor.
Havalarda Anadolu şeridi gibi uçuyorum.
Babam uçuyor. Evet.
Çocuk. Çocuk.
Umut murder oldu.
Başladım, başladım. 2 tane gitti bile.
Ha, dur bakayım, ben de Şerif'i arıyorum bakayım.
Dışarıda mısınız? Ben de geleyim yanınıza.
Ben dışarıdayım.
Ben de geleyim ya yanınıza.
<clears throat> Çocuk benim olduğumu zannediyor ha.
Ben de yanınıza geleyim.
<clears throat> Birisi şeyden girdi içeri.
Kanki.
Ben.
Kanki. Senin işin zor kanki.
Bak ben buradayım, bana bir şey yapma ha.
Gel.
Bak birisi şuradan girdi içeri. Ha.
Ya sen nasıl bir çocuksun?
O mu Şerif?
Yok, o değilmiş. Aa, şu kırmızılı kırmızılı. Ama bu iyiye benziyor. Bu sefer yapamam. Aa, yaptım.
Dur geliyorum. Dur.
Ha, ay.
Nerede?
Bak burada.
Ha, çekil. Ha. Evet Umut'cum, hadi herkesi knockout et, ondan sonra gelir kapışma yaparız. <coughs>
Aa, burada bir tane çocuk var.
Arkadaşlar şimdi gidip Umut'u knockout etsem olur mu acaba?
Olmaz.
Olmaz olmaz, hayır hayır. Ben burada para toplayayım.
Saçım herkes gitti.
Öyle mi? Nerede şimdi kapışıyoruz?
Dur son bir kere daha bir yerlere bakacağım.
Son bir tane yere bakacağım, sonra bitti.
Tamam Umut'cuğum.
Saçım yeni bıçağımı beğendin mi? Baksana.
Harikaymış.
Yok Sedat'cığım. Biz bir kapışmaya başlayabiliriz.
Evet, nerede başlıyoruz şimdi?
Dur, ben geliyorum hemen yanına. Hop.
Dışarıda mı?
Hah bak. Ben evet dışarıda. Çok az saniye kaldı, hemen gidelim. Sen buradasın, ben de karşıdayım. Başla. Serçin başlasın. Kim var?
Ya!
Kim var?
Var mı da? Dur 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 bakacağım. Bu nerede?
Biliyorum orayı.
Hadi Umut. <coughs> Ama niye bir şey olmuyor?
Ya. Serçin niye bir şey olmadı?
Bilmem.
Ama bu haksızlık.
Bence de haksızlık Umut'cuğum.
Kazandım.
Bence de kazandın. Şerif gitti diyor.
Evet.
Survived. Ha, innocent.
Innocent o.
Ha, innocent. Ha. Ama bence yani sen kazandın oyunu yani.
Bence de.
Evet arkadaşlar, bakalım bunda ne olacak göreceğiz.
İnşallah bir şey olur Sedat'cığım.
İnşallah Umut'cuğum.
Sedat'cığım ben gözümü kapıyorum.
Arkadaşlar. Niye?
Çünkü bir şey olmak istiyorum.
Ve başlıyoruz. Şerif oldum arkadaşlar.
Evet. Çok güzel oldun Sedat'cığım. Sedat'cığım yine az önceki gibi 25 saniyede gitmesin adam.
Gitmez herhalde ya. Evet arkadaşlar. Şu an Umut çok güzelmiş karakterin ya. Ups.
Başladı. Gördün mü Sedat'cığım?
O siyahlı çocuk muydu?
Evet.
Kazandın mı?
Evet. Çocuğa bak Sedat'cığım.
Aa, abi süpersin sen ya. Harika gidiyorsun bu akşam ya.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar Umut süperin ötesi yani. Başka diyecek hiçbir şey yok.
Sedat'cığım sadece bir tane knockout'um oldu.
Evet, aynen.
Ay, sadece bir tane kaybetmem oldu.
Evet, aynen.
O da o hileydi.
Aynen. Vallahi Umut oyunun yani şu an kralı sensin yani.
Aynen.
Bu kostüm bana şanslı geldi herhalde.
Evet ya, kostümünden dolayı mıdır nedir artık ben de anlamadım.
Masmavi olduğum için olabilir mi acaba?
Olabilir kanka.
Bu sefer de bir şey oluyormuş mu ağlarım artık.
Aa, evet ya.
Oh.
Innocent. Evet arkadaşlar, bakalım bu roundda ne yapacağız?
Evet, ne yapacağız?
O, buldun mu?
Ödümü patlat. Yok, olmaz. Yok. Ver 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 Sedat'cığım ver.
Evet arkadaşlar. Tabancayı ben aldım.
Niye duruyorsun bu çocuk böyle?
Vay vay.
Bir daha oynayalım.
Tamam, bir el daha oynarız arkadaşlar.
Sedat'cığım niye böyle bu kadar kısa sürdü?
Arkadaşlar yemin ediyorum var ya, bütün oyunları Umut kazanıyor ha.
Ama bu oyunda gittim.
Ay sen gittin mi bu oyunda?
Evet.
Ha ben zannettim kazandın. E sen almamış mıydın şeyi? Tabancayı?
Yo. Sen almıştın.
Ha ben aldım, ben mi kazandım?
Evet. Oho, iyice kafa gitti.
<laughs> Thanks. Evet arkadaşlar, ara sıra unutuyorum. Yapacak bir şey yok yani, ne yapabilirim yani. Evet arkadaşlar, <clears throat> şimdi bakalım ne olacağız. Ona göre oyuna devam mı tamam mı onun kararını vereceğiz. Ve harita yükleniyor. Umut'cum ne oldu ya? Alt tarafı oyun kanka ya. Ve murder ben oldum.
Sedat'cığım sen de bu şans ne bugün?
Arkadaşlar Umut bir şey olamadı ama murder ben oldum. Şu an ben Umut'um zaten.
Evet. Senin yanında bir tane çocuk var. Oradan çekil, onu arayayım.
Hah, sanki şey komiser. Oradan çekil onu alayım.
<laughs> Bir tane gitti.
Ha, tamam. Kızım çekil şuradan ya. Ha, kız gitti.
Nereye gitti?
Ne bileyim. Evet arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Ben de şuralarda takılıyorum. Oralarda birileri zıplıyor, atlıyor.
<laughs> O benim.
Sen misin o?
Aa, şerif gitti.
Dur geliyorum.
Aa!
Ne oldu?
Arıyorlardı az kalsın.
Neredesin?
Heh, bak buradayım. Al sen.
Aldım. <coughs> Evet arkadaşlar, yine
Biz başlayalım.
Başlayalım kanka.
Gel.
Al, değişiyoruz mu?
Evet, değişiyoruz.
Evet. Nereden nereye? Şimdi arkadaşlar yine iPad'lerimizi değiştirdik.
Sen şimdi buraya saklanıyorsun. Ben de karşıya. Başlasın
Dur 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 dur. Ben nereyesin? Sen neredesin bir kere? Bir dakika.
Ya bak.
Ha.
Sen buradasın Sedat'cığım.
Tamam.
Ben de karşıdayım.
Tamam.
Başlasın Sedat'cığım.
1, 2, 3 başla. Ne oldu abicim ya? Abicim neye uğradığımı anlamadım ben ya. Ne oldu abi ya? Keklik gibi gittik orada yine. Ve her zaman çarpıyı yiyen benim.
Serçim, sen hiçbir şey anlayamadın mı?
Yok, anlamadım.
<laughs> Orada dururken ne oldu öyle Sedat'cığım?
Ne bileyim nereden çıktığını, onu da anlamadım nereden çıktığını.
Geriden ateş ettim.
Evet arkadaşlar.
Serçim bir şey nasıl öyle oldu söyleyeyim mi?
Heh.
Ben dolaşmıştım.
Aha.
O yüzden dolaşmıştım, ta arkaya kadar gittim ve oradan seni nakavt ettim.
Öyle mi?
Evet.
Ha, seni uyanık seni.
Bir yere daha bakalım.
Evet, bunu da seyredim ondan sonra.
Seyredebilirim mi? Bu video mu be?
Oynayalım yani demek istiyorum.
Hadi.
Evet arkadaşlar, bu akşamlık oyunumuzun sonuna geldik. Ve herkese çok teşekkürler. Umarım sizlere çok iyi bir oyun seyrettirdik. Ve umarım siz de bol bol ne atarsınız?
Like.
Like, abone olun arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay. Bir de zili açmayı unutmayın.
Evet. Hadi Umut neredesin? Gel şurada beraber duralım. Neredesin kanka?
Yanımda.
Gittim ben zaten.
Demek ki ben gelmediğim için bay bay diyemeyeceğiz.
Evet arkadaşlar. Herkese iyi geceler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.